Peki, devlet bana birçok temel hak ve özgürlük vermiş arkadaşlar. Bu temel hak ve özgürlükler hiç sınırlanamaz mı? Hiçbir şekilde müdahale olmaz mı arkadaşlar? Olabilir arkadaşlar ama önce şunu konuşalım. 2001 yılı öncesi anayasamızda genel sınırlama sebepleri diye bir hüküm vardı. Yani meclis ya da hükümet gerekli gördüğünde ne yapabiliyordu? Bizim anayasal bazı haklarımızı sınırlayabiliyordu. Ama artık biz o genel sınırlama sebeplerini kaldırdık. Özel sınırlama sebeplerini düzenledik. Ne demek o arkadaşlar? Şu demek, anayasada hangi hakkımızın hangi durumlarda sınırlanacağı tek tek sayılmıştır. Yani artık kafana göre takılmayacaksın. Hangi durumlarda hangi hak sınırlanabilir bu belli. Ama buradaki cümleyi önemsiyoruz. 2001 yılındaki değişiklikle genel sınırlama sebeplerini kaldırdık. Özel sınırlama sebebi geldi arkadaşlar. Ve diyor ki hakkın özüne dokunma, cılkını çıkarma, yani abartma diyor. Sınırlaman gerektiği kadar, gerektiği kadar, gerekli ölçüde sınırla. Hani abartma. Hani ne olsun mesela? Hani dedim ya cuma namazı, hani ülkede savaş hali varsa cuma namazına gitmeyi belki hani devlet izin vermeyebilir. Hani ibadet özgürlüğü sınırlanabilir demiştim ya. Ama mesela kalkıp da sana şunu diyemez. Ben artık komple cuma namazlarını yasakladım. Öyle bir şey yok. Hani tehlike ortadan kalktığı zaman niye devam etsin ki bu yasak? Hani o ölçüyü kaçırma diyor. Kantarın topuzu kaçmasın. Peki arkadaşlar, demek ki sınırlayabiliyorlarmış. Peki sınırlamanın dışında tamamen durdurulabiliyor mu? Sınırlamak ne demek? Hani bir miktar elden almak. Peki durdurulabiliyor mu? Evet arkadaşlar. Bunları sizinle özellikle bu savaş, sıkı yönetim durumlarını özellikle yürütmenin işlemlerinde konuşacağım. Hani yasama, yürütme, yargı başlığı altında işleyeceğiz ya. Oralarda tekrar konuşacağız arkadaşlarım ama şimdi şunları söyleyelim en azından. Savaş durumlarında, sıkı yönetim durumlarında, o hal, olağanüstü hal yani durumlarında ne oluyor arkadaşlar? Senin temel hak ve özgürlüklerin sınırlanmanın dışında tamamen de durdurulabiliyor, unutmuyorsunuz. Ve bunlar tabii ki uluslararası hani o insan hakları evrensel beyannameleri var ya, onlara aykırı olmasın diyor. Ve yine aynı şekilde ölçülülük ilkesini kaçırma diyor.